Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Kuşlarımızı gösterelim. Yeni kuşlar geldi. Kanlarını bildiğim kuşlar var burada. Maviler var. Direkt hazır eş olarak geldiler. Daha bu senenin yavrusu bunlar. Burada benim eskilerden, eski kanlardan bir palım var. Şimdi kümes içine girip kümes içinden size tanıtımlarını yapacağım dostlarım. Evet arkadaşlar. Bunlar bu senenin yavruları, maviler, mavi postalarımız. Kanları, soyları, sopları belli olan ama pedigresi olmayan kuşlar. Pedigreye çok önem verenler için e, geçersiz kuşlar. Ama ben kanlarını bildiğim için benim için çok geçerli kuşlar. Şimdi bunlar maviler bu senenin e, yavruları arkadaşlar. Yeni eşe geldiler. Şu erkeğin kafasında hafiften bir eser geçirmiş, iyileştirmişler. Hiçbir problem yok. Ben zaten damızlık için üreteceğim bunları. Dişiyle erkeği bakın böyle maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi size asıl sürprizimi göstereceğim. Yani benim için çok değerli olan bir sürpriz. Ee, ben önceden posta bakıyordum zaten. Bunlar e, Araplarımız. Arap maşallah, şu Arapların güzelliğine bakar mısınız? Sürpriz bu kuş arkadaşlar. Buradaki pal. Benim kendi yavrum olan dokuz sene önce benim eski kümesimden çıkan erkek bir arkadaşıma vermiştim. Sordum duruyor mu diye. Duruyor dedi. Kardeşim dedim, benim için çok önemli. Lütfen o kuşu bana verir misin? Ben Bursa'da oturuyorum. Hiçbir zaman derneğe üye olmadım. Posta derneğine üye olmadım. Hiçbir zaman ee, kuşlardaki pedigreye vesaireye önem vermedim. Benim için önemli olan kuşların denenmiş olması arkadaşlar. Bu saatten sonra yarış düşünüyorum. Kanlarını bildiğim kuşları tekrar toplamaya çalışıyorum. Ee, şu şekilde. Bu kuş ayağında boncuğu bile olmayan bir posta. Ben Bursa'da oturuyorum dediğim gibi. Bu kuşu ben Aydın'dan saldım. Geldi gün içinde. Marmaris'ten saldım. Gün içinde geldi. Birer sene arayla saldım. Bir sene Aydın'a tatile giderken götürüp salmıştım. Bir sene de Marmaris'e gittim. Benim için kanı, soyu, sopu belli olan bir erkek. Bakın şu an bu erkek mesela tek. Kanını bilmediğim bir dişiyle bunu vurmam. Yani şimdi ustalar belki bana kızacak ama tabii ki pedigre önemli. Tabii ki kuşun soyunu sopunu öğrenmek, bilmek çok önemli ama yani pedigre de uçmuyor arkadaşım. Kuşun kanında kırmalık, kırıklık vesaire bir şey yoksa her kuş uçar. Kuşu deneye deneye bulursunuz. Kuşa çok büyük paralar vermeye gerek yok. Ha parası olan versin abi. Hazır kuş, soyunu sopunu bildiği kuş. Direkt uçacak kuşlarla da başlayabilirler. Ama benim için O zaman hiçbir heyecanı kalmıyor işin. Yani kuşu kendin bulmadıktan sonra, e, emek vermedikten sonra diyelim, değeri yok. En iyi kuş bile olmuş olsa bana sürpriz kuşun verdiği zevki, heyecanı vermez. Bakın mesela bu Arapların soyunu sopunu biliyorum. Bunlar benim için sürpriz değil. Palımı biliyorum. Benim için sürpriz değil. Ha, bu mavileri pek bilmiyorum. Demelerine göre güzel kuşlarmış. Yol yapan kuşlarmış. Ama denemeden de bir şey diyemem. Yol yapmaz da diyemem. Yol yapar da diyemem. Deneyeceğiz. Birkaç bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar şimdi sizlere. Çok bilmişlik taslamak gibi de görmeyin bunu. Ee, bu benden nacizane bir tavsiye. Eğer ki elinizde güzel kuşlar varsa, kendiniz deneyip gördüyseniz, birinin sözüyle hareket etmiyorsanız ve bu işi gerçekten ticari olarak değil de gönül işi olarak yapıyorsanız, kuşlarınızı paylaşmaktan korkmayın. Bugün sen birine bir takım kuş verirsin, yarın öbür gün getirir, o sana bir takım kuş verir. Yani kuşa ticari olarak bakanlar çok profesyonel insanlar. Tamam, emeğinin karşılığını almak isteyen insanlar. Ama yani şu kuş pedigreli olmuş olsa dahi, örnek veriyorum bin kilometre uçmuş olsa bile edeceği para beş yüz lira. Yani beş yüz lira için ben keyfimi bölmem arkadaşlar. Kuş dediğin havada uçacak, gözden kaybolacak. Örnek veriyorum, saldın saatinde gelecek. Kendi keyfinizi yaşayın. Para kazanmak sonraki plan. Para kazanmak için bu işe başlarsanız emin olun kaybedersiniz. Neden kaybedersiniz? Çünkü kuşlardan sürekli bir medet umarsınız. Aa gelmedi, gelmedi, gelmedi. Aa, para kazanamayacağım. Dandik kuşlar besliyorum. Daha güzel kuşlar bulmam lazım diye diye aslında sürekli para harcarsınız ama hiçbir zaman da farkında olmazsınız. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Muhabbeti çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi profesyonel değilim ama bilgim var. Örnek veriyorum şu kuşlar. Ee, salımlardan geliyor ama zamanında gelmiyor. Bu kuşların kötü olduğunu göstermez. yirmi tane insanı yan yana koyun, herkesin koşma hızı farklıdır. Kan dediğiniz olay daha başkadır. Yani kanı güzel kuş hızlı uçacak diye bir şey yok. Bunun altından gelenler de belki uçmaz ama onun altından gelenler, yani üç ağız bilemediniz dört ağız kuşları deneyip verim alamıyorsanız, istediğinizi alamıyorsanız o zaman elden çıkartın. Ha bu kuşun altındaki yavrular gelmedi, ben bu kuşları satayım. Belki de altını satıyorsun. Belki de dolarlarını, eurolarını bozduruyorsun. Farkında değilsin. O yüzden kuşlara en az altından gelecek üç dört ağız yavrulara şans vermek ee, önemli ve değerli. Şimdi örnek veriyorum, şu kuşun kanını en iyi ben biliyorum. Çünkü bu kuş benim kendi yavrum. Yaklaşık tam emin olmamakla beraber sekiz buçuk veya dokuz yaşında şu pal erkek. Dediğim gibi Aydın'dan ve Marmaris'ten saldım geldi. Şimdi buna e, yakışan, kanı soyu sopu belli olan bir tane dişi bulduğumda, yani bunun altından gelen yavrular yoldan gelmemiş olsa bile ben bunun altından gelecek diğer yavruları yine denemek isterim. Onlar da gelmediği zaman yine denemek isterim. Onlar da gelmezse bunu bırakırım. Çünkü bunu biliyorum. Bunu denedim. Dişiyi değiştiririm. Yine denerim. Yine gelmezse <laughs> yapacak bir şey yok. O da şansınız, kaderinizdir. Yani kuşun kötü olmasıyla alakalı değil. Kuş gelmedi diyorsunuz. E, kuşu belki Şahin aldı. E, kuş gelmedi diyorsunuz. Kuşu belki avcı vurdu. Bilemezsiniz abi. Bunlar grup halinde uçarken, yarışlardan dönerken adam bir patlatıyor e, saçmayı. on tane kuşu birden indiriyor. Belki dördü senin kuşlarına isabet etti. Senin kuşların gitti, öldü. Yani dediğim gibi deneyin. Denemeden ön yargılı olmayın. Bir de son olarak ilave şunu eklemek istiyorum. Öğrenci genç arkadaşlar, işte yolcu denilen arkadaşlar var piyasada. Herkes kendi bütçesine göre kuş besler. Şu kuş on bin liralık kuş olsun. Şu kuş on T L'lik kuş olsun. Bu da canlı, bu da canlı. Buna, buna ayrı değer verip de buna ayrı değer vermeyin. İkisinin de değeri bir olmalı. Bu bir milyonluk kuş olsun, bu bir liralık kuş olsun. Can taşıyorsa yiyeceği yem bende, ikisinin de aynıdır. Farklı yem vermem, farklı muamele etmem. Ben bu kuşu kümesime alıyorsam bunlardan bir medet umduğum için değil, bunları sevdiğim için kümesime koyuyorum. Herkesin de böyle yapmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yakında yavru videolarıyla tekrar beraberiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada hangi kuşlar eş? Burada üç tane fazla erkek var. Şu alttaki dişiyle şu erkek eş. Maviler eş. Şu dişi gibi görünen kuş bangır bangır erkek. Tek. Tek. Pal tek. üç tane dişi, soyunu sopunu bulduğum dişi eklediğimde tekrar videolara devam ederiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.